Celalettin abi hoş geldin. Ah ulan ah. Wow, saat 1 olmuş. Celalettin sakin ol. Tamam, ilk sen gel. Eda geli daha kalem abi. Evet Doğan. Eda gelmişti. Selam vermişti. Yayın dondu dediler. Yayını kapattım. Bilmem tekrar gelir mi? Merhaba Hakan, hoş geldin. O Doğan, Eda yengemiz mi? Yok Aysun, Doğan evli. İki çocuğu var. Eda da Doğan da Almanya'da yaşıyorlar. Muhabbetleri burada arkadaşça muhabbet ediyorlar. Dondu yoksa ben mi? Dayı, ne oluyor böyle yayına? Ben de bilmiyorum Fırat. Donuyor da donuyor. Hani benim harçlığım. He, anladım Doğan. Ah lan ah. Horozlar başladı ötmeye. Evet Eda, yayın dondu, tazeledik. Fırat, bir ara bot atmışlardı, ondan sonra yayın böyle oldu. Düzelmedi. Ah ulan ah. Hello Eda. Ses tonunda etkilendi yayın abi. Çok etkileyici konuşuyorsun abi. Kız Aysun kalk şu mübarek. Ellerini yıka usta, senin modada kabahat. Hello Doğan. Belki de uğursuz moderatör vardır. İyi bayramlar dilerim herkese. Eda sana da iyi bayramlar. Celalettin nazar değdirip duruyorsun yayına, senin yüzünden kapanıyor. Aysun bayram bitti, yine bayrama gelseydiniz ne olurdu? Abi yazıları şiir gibi okuyorsun. Teşekkür ederim Gül. Teşekkür ederim ah çeken Gül. Fırat nedense sen geldikten sonra daha çok donmaya başladı. Teşekkür ederim abi. Bana ne Rone, bayram hala var.
Ah ulan ah. Deliye var. Ah. Aysun. Bir şey rica edeceğim. Git bir elini yüzünü yıka. Besmele çek, bak yayın gidip duruyor. Gençler yayın uğurlu. Abi seni biraz daha dinlesem gidip kız arkadaşımla barışacağım. Durduk yere özledim onu. <laughs> Hakan oğlum bayram günü küs mü durulur lan? Burada beklemen ayıp. Hemen git barış. Fırat sen öyle yap bak. Her şey düzelecek. Kız yok vallahi bugün. Namaza gittim. Benim nazarım değmez. Aha baykuş sesi de geliyor dayı. Baykuşa ayaklarını fırlat. <laughs> Su getiriyor. Ah, ah. Ama mi kandırıyor? Ah, ah. Uyuyor abi sabah artık. Allah kabul etsin Celalettin. Aysun Ramazan'da bir gün kaçırmadım. Niyetim belli ondan olmadı kesin. Hakan Barış bence zaten bayramda küsler barışır. İban at o zaman. Teşekkür ederim Aysun. Evet haklısın. Hakan onlar var olmayan olan kıymetini bilmez, olmayan düzgününü bulmaz. Düşman bile yeterli. Aysun abla doğru dedi.
Abi Uşak merkezden selamlar. Emir hoş geldin. Çanakkale'den Uşak'a selamlar. Eda senin Türkiye'de tanıdıklar hangi şehirde? Yani Aysun nasıl? Miydi bayram orada? Allah senin de karşına kendini Rabbini bilen ondan korkan edepli saygılı anlayışlı iyi kalpli birisi çıkarsın inşallah Aysun. İdare eder ya sizde nasıldı? Fırat, Oscar çöllerde bir tane kerten ya dili uzun bir dakika her yere yetişiyor aynı onu gibi. İzmir'de Fırat. Vallahi bizde yoktu Aysun tel. Mesinde kalacak kadar vardı. Roni ne güzel en azından aramışlar etmişler yoksa hiçbir bayan olduğu belli değildi. Sınıfın yaramaz çocuklarından Behçet, Ahmet, ben. Maalesef beni tek bıraktılar Aysun, yetişemiyorum. Hele sana yetişmek mümkün değil. Doğan. Fırat tabii. Eda o zaman Doğan abimle akrabalığın var gibi. Hayır Fırat yok.
İzmir'de de Fırat direkt akrabalığa bağladı. Kız şimdi başka bir şey diyecek. Fırat direkt kardeş yapacak onları. Serkan hoş geldin. Aleykümselam. Hayırlı bayramlar cümleten. Ah öyle ah. Sana da hayırlı bayramlar. Aysun bu arada başka var mı? İzlediğin çizgi film gibi. Oscar çöllerde nedir ya? Aysun evet. Aysun burada orası gibi değil. İnsanlar uzak birbirlerinden. Aleykümselam. Oo, aleykümselam. Hoş geldin Serkan. Bayram mübarek olsun. Sağ ol kocası, nasılsın? Teşekkür ederim Serkan. Sen nasılsın? Akraba sandım. O yüzden sordum. Ada Vedayla Doğan abime. Ben kaçar, Allah'a emanet olun. Güle güle Gonca. Allah rahatlık versin. Fırat var. Keloğlan, Rafadan Tayfa. Hala da izliyorum birçok dizilerden. Güzel, huysuz bir şey etti. Aysun teşekkür ederim. Hoş buldum. Hayırlı bayramlar. İyisin. İnşallah Aysun. Neyse size iyi sohbetler. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler her olsun inşallah. İyi geceler Hakan. Sağ ol kendine bak baba. Sen de Gonca. Kardeşim dikkat et. Görüşürüz. Doğru öyle. Bay bay Fırat abi. Hakan teşekkür ederiz her şey. Usta şu Aysun'a söyle ellerini yıkasın yoksa yayın yatıracak. Abi kalp yapar mısın? Eren hoş geldin. Celalettin abi nasılsın? Alın müsait oldukça gelmeye çalışacağım. Bay bay. İyi geceler.